Evet. Koyunlarımız isteksiz. Yayılmışlar, yatmışlar. Güneşin altında keyif yapıyorlardı. Kaldırdık, kapıya kadar getirdik ama biz eve dönmek istemiyoruz diyorlar. Bu durumda ne yapmak lazım? Bilemedik. Orada ne yapıyor? Erkek bozuntusu. Hadi, haydi, haydi. Şş, şş, şş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hadi safları sıklaştıralım. Haydi başla. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, <clears throat> yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, <clears throat> kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış yedi. Bir tane kaçak yapmış. Evet, eve dönüş. Neye bakıyorsunuz? Hadi. Samanlar sizi bekliyor, arpalar bekliyor. Daha tavuklara yem vereceğiz. Köpeğe, kazlara.